Forex'in doğru adresi FXTCR'ye hoş geldiniz. ABD'de dün açıklanan tüketici harcamaları verisi öncesinde Fed'in bu haftaki toplantısında tahvil alım programına bağlı kalacağını söyleyeceği beklentilerin desteklemesiyle dolar düşüş kaydetti. Öğle saatlerinde açıklanan aylık tüketici harcamaları verisi ise beklentilerden yüksek gelerek %0,2 olarak gerçekleşti. ABD'de tüketici harcamaları Mart ayında beklenenden daha fazla yükselerek tekrarlanması çok da muhtemel olmayan hizmet giderlerindeki artışı yansıttı ve ekonominin en büyük bölümünün bu yıl yumuşamaya uğrayabileceğini sinyallerini verdi. Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre ABD ekonomisinin yaklaşık %70'ini oluşturan hane halkı harcamalarında %0,2'lik artış yaşandı. Bunların dışında dün Türkiye tarafında açıklanan tüketici güveni verisi beklentilerden yüksek gelirken Avrupa tüketici güveni verisi beklentiler dahilinde gerçekleşti. Öğle saatlerinde açıklanan Almanya aylık tüketici fiyat endeksi verisi ise beklentilerden düşük geldi. Son olarak İtalya tarafında veriler Avrupa'nın yüzünü güldürdü. İtalya'da yeni hükümetin kurulması ve merkez bankalarının ekonomik büyümeyi desteklemek için gevşek para politikalarını sürdüreceğine yönelik iyimserlikle birlikte piyasalar rahatladı. Bugün takip edilmesi gereken önemli verilerimiz: saat 9.45'te Fransız aylık tüketici harcaması verisi, saat 10'da Türkiye ticaret açığı verisi, saat 10.55'te Almanya işsizlik oranı verisi, saat 12'de Avrupa işsizlik oranı verisi, saat 15.30'da Kanada aylık gayri safi yurt içi hasıla verisi, saat 16.45'te ABD Chicago PMI endeksi verisi ve saat 17'de ABD tüketici güveni verisi açıklanacak. Gelelim Euro dolar analizimize. Euro dolar grafiğine baktığımızda paritenin şu anda 1.30.80, 1.30-1.37 bandında hareket ettiğini görmekteyiz. Şu anda satış baskılarına maruz kalan paritenin 1.30.80 desteğini aşağı yönlü kırması halinde satış baskılarının 1.30.20'li seviyelere doğru devam edebileceğini, olası yükselişlerde ve 1.30-1.37 direncinin yukarı yönlü kırılması halinde ise alımların 1.31.90'lara kadar devam edebileceğini düşünmekteyiz. Değerli yatırımcılarımız, güne başlarken sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip edebilmek için mutlaka fxtcr.com adresimizi ziyaret edin. Hoşça kalın.